Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Larından dolayı e, uçak biletini yırtıp karayoluna eşlik etmişti yolda. Kongrede gelen kızlarımızı da yalnız bırakmamak için. Allah razı olsun Sayın Bakanım. Teşekkür ederim.
Allah sabırlar versin.
Eksikliğinizi yaşatmadınız.
İnşallah, evet, inşallah bu kütüphaneden daha nice böyle tıraşlar yetişirler.
Allah razı olsun. İnşallah.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Hayırlı günler.
Onları dosya halinde hazırlamışız. Tek tek anlatmaya gerek yok. Dosya.
Memnuniyetle tabii inşallah. Bin yıldır bu topraklarda birlikte yaşıyoruz, kardeşçe yaşıyoruz. Ama bu bin yıllık süreç içerisinde yer yer, zaman zaman azallah şifa diyoruz. Yeri geldiğinde çok büyük bedeller ödeyerek bugünlere geldik. E, bu noktada e, P K K terör örgütüyle mücadele noktasında da çok büyük bedeller ödedik. Binlerce kahramanımız şehit oldu, canını ortaya koydu ve P K K terör örgütünü de hamdolsun bitirme noktasına getirdik. Hep beraber takip ediyoruz. Terörsüz Türkiye süreciyle birlikte inşallah P K K terör örgütü sayfası da Allah'ın izniyle tamamıyla kapanmış olacak. Tabii hem P K K terör örgütüyle mücadele esnasında hem de yine hain terör örgütü, diğer bir hain terör örgütü olan FETÖ terör örgütünün ihanetleri sonucu şehadet mertebesine ulaşmış şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimize bu vesile Allah'tan rahmet diliyoruz. Bakalım. Evet. Bravo. Bravo. Tebrikler. Ve e, bu bölgede bölücü terör örgütü, hain terör örgütü P K K'nın kalleşçe saldırıları sonucu şehit olmuş kırk altı tane çocuğumuzun, yavrumuzun e, isminin verildiği bir kütüphanenin, bir oyuncak sınıfının e, açılışı için bir araya geldik. Gerçekten dediğim gibi çok ama çok anlamlı bir açılışı gerçekleştireceğiz.
Ha şu, şu sen, şu, şu, şu.
O almış ama o almış.
O, ha, o.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok güzel oldu vallahi. Çok.